Ebeveynler için sağlıklı bilgiler. Sağlıklı olmak sadece kendiniz için değil, aileniz için de büyük bir sorumluluk. Çocuklar, sizin alışkanlıklarınızı örnek alır. Gelin, aile sağlığını güçlendirmek için neler yapabileceğinizi birlikte keşfedelim. Evde dengeli ve renkli bir tabak oluşturmak hiç zor değil. Mevsim sebzelerine yer verin, taze meyveleri elinizden düşürmeyin. Çocuklarınızla yemek hazırlayarak hem eğlenceli bir etkinlik yapabilir, hem de onlara sağlıklı beslenmeyi öğretebilirsiniz. Günlük rutininize küçük egzersizler eklemek hem sizin hem de çocuklarınızın enerjisini artırabilir. Parkta kısa yürüyüşler, birlikte yapılan dans molaları, hatta evdeki küçük işler bile hareket etmenizi sağlar. Aktif bir yaşam, tüm aileniz için bir sağlık yatırımıdır. Yoğun iş temposu ve aile sorumlulukları arasında kaybolmayın. Birkaç dakika derin nefes almak ya da sizi rahatlatacak bir meditasyon yöntemi bulmak, ruh sağlığınızı korumanıza yardımcı olur. Unutmayın, sakin bir ebeveyn, huzurlu bir ev ortamı yaratır. Sağlık dolu bir yaşam için adım atmak hiç geç değil. Küçük değişiklikler uzun vadede büyük farklar yaratır. Ailenize sağlıklı alışkanlıklar aşılamak için bugün harekete geçin. Daha fazlası için videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Birlikte sağlıklı kalalım.